Efendim?
Alo, Kamil Bey, iyi akşamlar. Benim Aygız. Nasılsınız?
Aygız, teşekkür ederim Aygız. Sen ne yapıyorsun?
Hiç oturup hiçbir haber yok sizden. Bekle, dedim bir bakalım ne var ne yok, hiçbir haber yok. Mahkemeye az kalmış. Yazı yani imza vardı ya o kağıdı, onu soruyordu.
Aygız, siz bize geldiniz.
Evet.
Bak o yazı imzalanmaz dedik. Avukatlar sizi bekliyor dedik. Gelin dedik.
Avukat gerek değil Kamil abi bize. Avukat gerek değil. Sadece o kağıda imza gerek.
Saat imzalanmaz. Avukat diyor burada yanlış anlaşılma kelimeler var diyor. Bunlar bu şekilde imzalanmaz Kamil Bey diyor. Tamam diyor, bunlar düşünerek yazmışlar ama o düşündüklerini bu yazı anlatmıyor diyor. Bunu imzalanmaz diyor. Gelsinler dedi, başka bir yazı yazalım, onu imzalayalım gönderelim ama bu yazı imzalanmaz.
Yazsınlar diyor ya.
Hmm, diyor böyle diyor.
Ben sana bunu anlattım Aygız.
Bize o gerekti.
Bak Aygız, beni suçlamayın.
Yo, suçlamıyoruz sizi de anlıyoruz.
Ama
Siz.
bak, bazı kelimeler de geliyor kulağıma. Biz sizinle tanıştıktan sonra arkadaş gönderdim, para verdi, almadınız. Avukat tutun dedi, avukat tuttu.
O
Kabul ettiniz. Gelin dedik, avukatlarla görüşün dedik, gelmediniz. Bu yazı böyle olmaz dedik, bunun düzeltilmesi lazım dedik, yapmadınız.
Ver, ver. Ver.
Biraz beni ama
aa,
Ver.
ben de üzülürüm.
ha, al içine şey koymuş.
Hoş gördük Can Bey.
Hoş bulduk Elçin.
Bakın o biz avukat istememiştik. O adam kendisi dedi ki o avukat o işlere bakmır. Bir telefon açtı, dedi ki Köln'de avukat tutmuşum. Bir de biz konuşanda dedi ki o avukat dedi ki ben business işlerine bakarım, aile işine değil.
Elçin sen geçen hafta ben seni çağırdım. Dedim ki Elçin iki tane avukatım geliyor.
Biz neye gidek oraya? Bizim orada işimiz yok. Biz orada avukat bu Lüdeke ile telefonla konuştuk, bağırır, insanı hiç dinlemir. Tez tez değil kontak, ben her şeyi, ben telefon açacağım, kontak görüş vereceğim. Biz ondan görüş istemedik, bir şey demedik. Görüşü kendimiz götürebiliriz burada. Görüşü kesmişler ki çocuklarla Almanca konuşun. Resmi işine vermiyorlar. 15-20 gün kalmış yargıya, o görüşten konuşacakmış. Bize o gerek değil. Bize sadece. Yani ki biz kendi adetimizi, kendi değerlerimizin sayılmasını demeliyiz mahkemeye ki onlar kendi ölçüleriyle ölçebilmez. Bizim çocukların iyiliği neymiş, kötülüğü neymiş. Onun imzası gerektir. Çünkü siz resmi registrasyondan geçmiş örgütsünüz, eğitim örgütü. Oradaki hakim o ayrıntılarına bakmayacak. Avukat kimdi bana yol göstersin bizim adetimizi? Avukatlar bizim adetimizi mi bilir, Alman avukatları? Burada avukat var aslında.
Şimdi senin avukatın var mı orada?
Burada var, istesek gerek olsa götürürüz. Avukatı neyime gerek axı? Ne yapacak avukat? Hansı avukat yargıda ne yapmış? Avukatı ise 6 avukatla görüştük, dediler biz sisteme karşı, Jugendamt'a karşı suçlama yapmayacağız. Suçlama nasıl yapmayacaklar? İnsanın evinin kapısını sındırıp girip yalan uydurmalarla küçük çocukları, kız çocuğunu yaban adam götürer mi? Kendi akrabamız götürse izinsiz kız çocuğunu onun başını keserler. Adetimiz böyle değil mi?
Elçin, ben sana bu konuda
Ya bizim namusumuza, değerimize, en büyük değerlerimize, en dokunulmazlık değerlerimize el kaldırmışlar. Ya yazı keskin imiş, adetimizi gösteririz, keskin imiş yazı.
Elçin.
10 aylık bebeği ağlayan, bağıra bağıra bebeği ağzın, burnun, ayaklarını yum koparırlar. Ananın yüzüne gülürler ki kendine kukla al.
Elçin sen haklısın. Ben sana bu konuda bir şey demiyorum.
Sadece onda imza atın cemize.
Ben sana bak Elçin.
Destek imzası ki adetimiz budur, biz bununla ölçeriz. Bu bir. İkincisi orada yazılmış ki eğer çocuklarımıza bir yardım gerekse ne için bize göstermiyorlar, ne gerek kendileri oğurlar diyecek, biz bakacağız. O nasıl olur? Göstersinler, orada yazılmış ki çocukların erkidir ki kendi ailesinde, ailesinde değilse soyunda, soyunda değilse milletinde, devletinde, öz milleti olan, öz adetiyle, öz diliyle büyümesine onların en büyük değeridir, en dokunulmaz varlığıdır, en büyük erkileridir. Orada o yazılıp ki ailesine verebilmişsinizse zor gerekli Jugendamt'ın öyle de olsa böyle de olsa götürün, geri çekin. O bizde hiç bizim adetimizde soyundan, ata-anasından zor gerektiğin qayğı erkinin çekilmesi anlaşılmaz bir şey, olabilmez bir şey, qoyulmaz bir şey, bırakılmaz bir şeydir böyle.
Ben avukata verdim. Avukat seninle konuştu değil mi?
Hangi avukat?
Nerede Semra Hanım sana söyledi? Nerede hatam olduğunu sana söyledi.
Kim?
Sen kalkıyorsun avukata diyorsun ki
Heç kim bana söylememiş heç neyi. Ben hatam da yok orada. Ben dedim ki bir yanlışlığı değilse sertmiş, yanlışmış gösterebilin, bir söz gösterin. Gösteren olmamış. Ne Sema, ne Semra, ne de ki o Lideki. Lideki hiç dinlemiyor, bağırır.
ya telefonda adam sana niye elçi gelsin? Gel otur adamın karşısında göster kağıtlarını, adam da sana
Ben avukat aramıram axı.
Nasıl?
Ben avukat aramıram. O kağıtları bak 2 aydır sizdedir o kağıtlar. Okumamış mı? Okumuşsa onun yanlışlığı varsa diyebilir mi telefonla ya yazıyla gönderebilir mi?
Elçin bu adam gönüllü çalışıyor buraya. Benim işçim değil. Anlıyor musun? Bu dernekte herkes gönüllü çalışıyor.
Yok biz başka şey soruyoruz.
Kimse bizim işçi değil.
Sen diyorsun ki o avukata. O avukatı biz istemedik ki.
Ben seni avukata göndermiyorum. Diyorum Elçin gel dedim ben sana geçen sefer.
Gelip ne yapacağım?
Ya kardeşim kendi çocukların için uğraşıyoruz. Tabii gelecek.
Yo, nasıl uğraşırsınız? Ne yapırsınız? Bir imza istedim, bir imza. Başka iş de istemiyorum. Kendim uğraşırım ben bunu.
Burası Almanya Elçin. O imza nerelere gidiyor? O yazıda hata var. Avukat sana anlattı.
Anlatmadı.
Semra
Kim anlattı? Semra mı? O konu, yazı konusunda yalnız Semra ile konuştuk. Kendisi de nasıl anlatmış olabilir ki? Kendisi dedi ki ben hiç ne anlamadım.
Ben sana demedi mi? Burada böyle bir yanlış var dedi.
Demedi, elinde yok idi o kağıt. Dedi ki ben o kağıdı hiç ne anlamadım. Ben anlamadım orada. Yanlış anlamışım, anlamamışım dedi. Dedim ki gidersin eve okuyarsın, anlayarsın, sonra dersin ki neyi doğru değilmiş. Ondan sonra telefon gelmedi ondan.
Elçin ben bu akşam onunla görüşeceğim. Onu bir inceleyeceğim. Ona göre ben onunla konuşup geldiğimde arayacağım.
gelmedi, bize gelmeliydi.
12 gün kalmış yargıya.
Bir de Elçin 12 gün kaldı da ben almadım o çocukları.
Sonra
Bana ne hesap soruyorsun?
ben hesap demedim. Kağıtları verdim, gittim geldim Türkiye, ne Türkiye'den haber yoktu. CD'ler kime vermiş, ne diyecekler, ne arkadaşlar arayacak dedim. Ben bekledim. Hiç kim aramır, hiç yerden hiçbir hiç telefon da gelmiyor, hiç soru da gelmiyor.
Bana Elçin, ben adamlara zorla seni arattıramam.
Semra konuştu ki, buyur.
Ben götürürüm senin derdini oraya iletirim. Arayan adam arar, aramayan adam arar.
Ben demirəm ki zorla, ben dedim ki ben şimdi soruyorum ki
He, ben sana insanlık yaptım, hata mı yaptım Elçin? Bana hesap soruyorsun. Ben senin kağıdını dosyanı götürdüm adamın önüne. CD'ni koydum adamın önüne.
ne hesap sordum ben? Ben soruyorum ki imza atılacak mı yoksa yok, yoksa ne için?
İmza atın da imza atmak kolay mı? Burada 7 tane adam var, gönüllü imza atmışlar mahkeme. O insanların da bir hakkı var. Onlara da bir sormak lazım. Her kağıda imza atılır mı Elçin?
Deyirəm benim kağıt, ben soruyu konkret bak, benim kağıtıma imza atılacak mı yok mu? Yoksa ne için? Neymiş orada yanlış?
Biz de sana geçen hafta dedik ki gel kardeşim oturalım.
Gelden gitmiyor. O kağıt 2-3 aydır sizdedir. O Semra onu okumuş. Neymiş orada yanlış? Bir sözü telefonla diyemir mi o? O sözü deyebilmirse ben oraya gelende mi diyecek?
Yani
Şimdi sürüne sürüne qatarla get Düsseldorf'a. Düsseldorf'dan düş get başka qatara gel Noysa. Orada görüşmeye diyecek burada top, millet çok, benim vaktim yok, vakti bilmedim anlamadım. Tezden geri dön. Neye gerek? Bu söz söz. Karşısında dursak da diyecek, telefonda da diyecek. Varsa sözü.
Elçin benim yaptığım işler ortada. Benim sözümün her zaman arkasındayım. Ama öyle her önüme gelen kağıda imza atamam.
Her öne gelen kağıt mı o?
Biz Sana diyoruz ki
Onu çok, ben o kağıdı, o ben yazdığım kağıdı, bütün internette o juvenal justice konusuyla ilgili insanlar bütün kağıtlar, yazılar içinde en güzeli, en doğrusu gibi seçip internete koymuşlar örnek gibi. Semra deyir ki neymiş, yanlış varmış. Soruyorum neydi yanlışlığı ne? Bilmirəm, şimdi elimde değil. Ne anladın orada? Yanlış ne anladın? Yok, ben orada bir şey anlamadım deyir. Kendisi deyir anlamadım, kendisi deyir yanlış. Ben senden sormuyorum, ben de Semra'ya deyirəm ki belə dedi. Adresin, telefonu istedim, vermediniz. Dediniz geleceğiz 6. gün. 6. gün gelmediniz, telefon açtım, gelebilmiyoruz.
Telefon.
Telefonda da ha, Portugal'da bu Juvenile Justice böyledir. Bir ailenin <clears throat> sorumlu kimi bilərlərsə çocuklar için. Ailenin kendisi, yakın adamları, ailenin kendisi istese arkadaş tutar. Kimleri istese otururlar devletle birlikte konuşurlar. İsteyen bakır, isteyen gelir, her şeyi araştırırlar. Burada Jugendamt herkese şer atır. 2008'de reformlar yapmışlar. Onların hiç kim karşısında sorumluluğu yok. Fachaufsicht yok. Ne bileyim, hiçbir kontrol organı yok. İstediği insana yazmışlar ki prognozla. Prognoz ne demek? İstediği insan hakkında deyir ki prognozun böyle. Önceden bildirmemiş ki çocuğunuza evde böyle bir şey gerekir, ne verek mi? Bildirmemiş. Gizlince Familiengericht mafyasıyla birlikte uydurma bir böhtan yazırlar. Yazını insana vermemiş. Haftanın 5. günleri çocukları oğurlayırlar. 6. günleri yazı atırlar ki altı pazar avukat bulmasın, erktaş bulabilmesin. Sonra çocuklara deyirlər ki istersense bize imza atacaksın. Sen de deyip televizyonlara her yere çıxırsan, heç olmasa Jugendamt'da demek ki evet biz yanındayız, gerek olan bir şey. Jugendamt suç örgütü, suç. Çocuk oğruluğu, sistematik çocuk oğruluğu örgütü. Pedofillerin narkomanlara satırlar. Bunu herkes bilir. Girin internete bakın.
Elçin.
Onları tərifləməyin.
Bak Elçin.
Onlar suç örgütü. Hitler vakti kurulmuş örgüttür o. Heinrich Himmler'in güdümü altında.
Elçin bak senin şimdi 3 tane evladın var orada, canın yanıyor, ben biliyorum. Kolay değil, Allah sabır versin. Senin dediklerini ben büyük bir sabırla dinliyorum. Hepsini de kaydediyorum yani.
Doğru değil mi?
Şimdi bak.
Almanlar kendileri değil. Almanların da vicdanlısı, namuslusu var.
Sesin
Onlar benden keskin değil. Onlar benden keskindir. Onlar değil, nazistler bunlar.
Elçin.
Buyur.
Ben de benim sorumluluklarım var. Ben senin gibi konuşamam işte. Anladın mı?
Onda tərifləmə heç olmaz. Heç olmazsa demek ki de, <coughs> Suçlarını açabilmirsən. Heç olmasa demek ki Jugendamt gerek şey. Diyebilirsin ki onların juvenal sistem çocuklara kaygı gerek ama onların yaptığı yanlış. Böyle diyebilirsin. Adetimize hiç uygun gelmiyor diyebilirsin.
Herkes işini yapıyor. Anladın mı? Ben işimi yapıyorum.
Sen işinde izinli mi bir suç örgütünü gerekmiş gibi göstermek?
Ne kaldırtayım mı? Jugendamt'ı kaldırtayım mı? Ne yapayım yani? Saldırayım mı? Ne yapayım?
Heç olmasa sen Türk televizyonlarda konuşanda demek ki Jugendamt gerek olan örgütüdür, gerek olan işler yapır, biz de onun yanındayız.
Burada ben şimdi 4000 tane çocuk senede alınıyor ve bir tane Türk derneğiyim. Ben kalkacağım öyle diyeceğim. 2 günde kendimi kapattıracağım. Ondan sonra benden sonra bir adam gelip yapacak mı?
Heç olmasa demek ki yanındayız, onlar gerek bir şeydir. Yanlışlarını gösterebilirsen ki ha, insanın yani bizim dünya görüşümüze göre 10 bin yıllardır 20 bin Kazım Mirşan'ı oku. 20 bin yıl bundan önce Türk devletleri olmuş, Türk yazıları olmuş, Türk adetleri olmuş. 20 bin yıl Türk dünyası elekten geçirmiş, sezmiş değerleri, ölçüleri. Şimdi hangisi bilgisiz bir çocuk oğrular mı bozacak, döndürecek? Bizim milli adetimize kendi erkimiz var, onu bilmek gerek. Sizin avukatlar dedikleriniz varsa o arkadaşlar, siz Türk erkini bilen, Türk adetini bilen arkadaşlar, bakın Türkiye'de konuşun. Onlar diyecek ki ne, adetimiz, değerimiz nedir? Taptalanabilmezlikler nedir? İnsanın kızını mı götürürler, başka aileye mi verirler, başka erkeklerin altına mı atırlar? Alman avukatlara bilmiyor mi ki Almanya Grundgesetz, Almanya'nın konstitusiyasının 25. Paragrafında yazılmış ki Völkerrecht geht vor dem örtlichen Gesetzen. Yani ki dünya, halk, milletler erkleri yerli yasalardan üstündür. Yerli yasalardan ise irelidir. Onlar onu bilmiyor mu? Onlar mənə mi? Onlar gelsinler məndən öyrənsinlər. Mənə mi nəsə öyrətəcəklər onlar?
İkiz çocuklara bak ne yaptılar. Vay günler.
Ananın döşündən körpə mi götürülür? Ne var ne uydurmalarına bak. Dükkana giden yalnız imiş, dükkana <coughs> gidemiyormuş. Dükkana gidemiyormuş. Adam ayırsınlar.
Yardım
5 günden bir 20 eurosunu götürüp bir saat gitsin dükkana gelsin.
O. KAMİL kim o? Ya.
Bəs ne oldu oradan söndürdü?
O açılıp açılıp.
Açılıb? Ha. Ha. Ne oldu? Niye kapandı o?
Niye kapandı?
Kapandı. Elçin ben o yazıyı şimdi tekrar bir avukata gösteririm, tamam mı? Birazdan zaten bu akşam beraber olacağız.
Onun neresinde ne hata varsa telefon açsın sana söylesin, tamam mı?
O yazının istemedikleri yerini düzeltip istedikleri kimi, yani oranı istemedikleri yeri varsa onu sert görünüş olarak onu yumuşaltıp kendi varyantlarında kendi istedikleri şekilde tam istedikleri şekilde değil ama yani ki neresinde hangi sözüne göre imza atabilmirlerse o sözü değiştirip yumuşaltsınlar, yazsınlar. Ne olacak ki?
Ama sen ısrarla işte o yazıyı imzalayın deyince arkadaş takıldı kaldı. Ben ona bir sorayım, tamam mı? Ona göre bir konuşalım hep tekrar.
İşte ben demirəm ki ona Erktaş yuridik imzalasın. Onu adetimizin yəni ki onlara buyururuz ki bizim Türk çocuklarımızı Türk çocuklarının ölçülerine, değerlerine uygun olmayan ölçülerle, tam yad gelen ölçülerle ne iyiymiş kötüymüş adı koymakla da çocuklarımızı mı oğuracaq? Bu açık açığına genosittir. Bu Almanya yasasının Völkermordstrafgesetz VStG paragraf 6, paragraf 7'deki insanlığa karşı suç. Bunlara göre Nürnberg'de o çakkalları astılar. Bunlar da həmin çakkallığı yapır ama o savaş zamanı bunlar savaşsız yapır bunu. Almanya'nın yasasında var.
Neyse Elçin, ben bakayım da akşam arayacağım seni, tamam mı?
Ha, bu. Sağ ol.
Hadi görüşürüz.